Kıyar için ben şimdi nefis bir yemek yapacağım.
Tamam. Ne yapacaksın? Yemekte ne var?
Yemeğin içinde
Evet.
maydanoz var.
Başka ne var?
Anne su istiyor.
Yok mu suyun? Ver bakayım. Bardağın neredeydi? Al bakalım.
Ben bu kıyar için şimdi nefis bir yemek yapacağım. İçerisinde de mısır var.
Hmm.
Başka ahududu var.
Bravo. Başka?
Maydanoz var.
Hmm. Başka?
Maydanoz yeşillik mi?
Evet. Yavaş, yavaş kızım. Çok su koymuşsun. Dikkatli karıştır.
Onu başka koymayacağım mı?
Hı?
Onu başka koymayacağım mı?
Koyacağım.
Ama kakao koymayacağım öyle değil mi?
Evet, kakaoyu dikkatli kullan. Bu yemeğin adı ne?
Hı? Bir.
Bu yemeğin adı ne?
O bir maydanoz.
Maydanoz. Hmm.
Kıyar sen maydanoz sever misin?
Evet, çok severim.
Tamam o zaman senin için un koyacağım. Un sever misin?
Onu da çok severim.
Bunun adı eller.
Hangisinin adı?
Bu. Yemek yemeyin adı eller.
Hmm.
Affedersin, onun adı Şaşa.
Sen genelde isimlerini değiştiriyorsun ya sürekli. Elay da koyabileceğini düşündüm.
Hı?
Elay da koyabilirsin diye düşündüm.
Ben şimdi Ela'ya ve bir kaşık bu bebeğe mama koyacağım. Bu o bebeğe ait bir mama.
Bak peçete burada.
O kirli peçete.
Başka bir tarafıyla sil, temiz bir tarafıyla.
Ben şimdi Ela için ve bu kıya için güzel bir yemek hazırlıyorum.
Tamam. İçerisine neler koyduğunu bize de söyler misin?
İçinde, içerisinde mısır var.
Başka?
Ahududu,
Hmm, başka?
mısır.
Hmm.
Bu kıyar unlu istiyormuş yemeğini ama sütlü istemiyormuş.
Hmm. Süt sevmiyor.
Sevmiyor.
Neden?
Çünkü artık süt sevmiyormuş. Bu onun yemeği. Bu, bu kıyarın yemeği. Ellerinde hazırlanacak. Bu, bu kıyara ait bir yemek.
Anladım. Şaşa'ya ait yani.
Bu şaşaya ait bir yemek.
Evet.
Şaşa böyle ıı, mısırlı istiyormuş. Bu, bu kıyara ait bir yemek. Üstüne bir tane süs koyayım mı?
Sen bilirsin.
Koyayım. Bir tane süs vermem gerek. Ben de yapayım. Evet, alabilirsin.
Artık yemeği tekrar toparlayacağım. Böyle toparlamayacağım. Toparlayacağım, toparlayacağım. Tamam. Elay, Elay sütlü istemiyormuş. Elay sade istiyormuş.
Hmm.
Şaşa da sütlü istemiyormuş, sade istiyormuş.
Sade mi yapıyorsun şu anda?
Sade bu. Ama Şaşa mısır seviyor. Bu Şaşa'ya ait bir yemek. Bu Şaşa'nın. Şu çöpü alayım mı? Şaşa bak şimdi yemeğin buraya koyuluyor. Yani dondurma yapacağım ben bunu. Şaşa yemeğini yedi, dondurma yapacağım. Biraz un koy. Şaşa sen un istiyor musun?
Evet, olabilir Vina.
Peki süt istiyor musun?
Olabilir.
Ama süt, süt de var. Birazdan vereceğim, tamam mı süt?
Tamam.
Şaşa ben bak senin için yemekten dondurma. Kimin hatası?
Kimin hatası?
Kim? Benim.
Evet.
Bazen böyle sorunlar oluyor ama.
Evet.
İsteyerek olmadı anne.
Biliyorum.
İste...
Az önce sana demek istediğim oydu. O şaşı olmuş olsaydı orada batardı. Şimdi anladın mı neden onu oraya koyduğumuzu?
Yok ki o bebekliğe sıçradı. Şaşa'ya ben şimdi yemek hazırlıyorum.
Hı hı.
Şaşa kakao istersen burada. Kakao verecek misin? Bu kakao da öyle değil mi?
Evet. Kakao ve mısır unu.
Mısırın hazırlanıyor Şaşa.
Şaşa'nın şimdi nefis yemeğini dolaba koyacağım birazdan. O yemek değil ama dondurma yapacağım. Şaşa dondurman hazırlanıyor, tamam mı?
Tamam.
Sana tamam ben.
Bu nedir?
Hı?
Nedir bu?
Al mısır unu.
Evet. Al bakalım kaşığını.
Ben şimdi bunu dolaba koyacağım.
Tamam.
Şaşa bak, yemeğin dolaba koyuluyor. Dondurma.
Bravo.
Dondurmam nerede de? Geldi.
Daha olmamıştır. Yeni koydun. Yavaş. Yavaş dökülmesin yerlere. İki elinle tut.
Geldi.
Yiyor mu Elay? Bu tarafa doğru al istersen. Saçları da çok güzel olmuş değil mi Elay'ın?
Evet. Bütün hepsini Ela yiyor. Şaşa'ya kalmayacaktı.
Aa, Elay'cığım sen bitirme hepsini. Aa, aman Allah'ım bu ne? Ne hale geliyorsun Elay?
Ela Şaşa'ya kalmayacaktı.
Elay'cığım ne yapıyorsun? Gözlerine ne oldu Elay'ın?
Bozuk.
Hiç öyle yemek yenir mi? Olmaz artık canım.
Ela şaşaya kalmayacaktı.
Ela'cığım hepsini sen yedin ve şaşaya kalmayacak. Gözlerine ne oldu Elay?
Bırak bırak onun gözleri bozuk Ela'yım.
Hmm. Nesi var gözlerine?
Hı?
Görmüyor mu?
Gelmiyor.
Aa.
Ela yeme. Şaşaya kalmayacaktı.
Elay bitirdin yemeği, şaşaya kalmayacak.
Şaşa yemeğini yedi. Üstüne döktü.
Yok artık.
Nelerdi? Eller de. El, döktün üstüne de.
Elay.
Ela'nın duş alması gerek. Elay o şaşanındı de. Elay, Elay uyku mu geldi?
Biraz uykum geldi.
Ama uyumayacak.
Neden?
Şöyle anne. Dur şimdi. Ben buna yemeğini yedip geliyorum.
Ne yedireceksin ona?
Sen ona Ela'ya yemek ver. Bu benim kucağımda seni izleyecek.
Hmm.
Al sen benim.
Ne yapıyor?
Uyuyor. Bu bizim yeni kıyımız. Bu bizim ilk kıyımız, öyle değil mi?
İlk krayımız mı o bizim? İyi düşün.
Evet. İlk, ilk kıyımız bu bizim.
Hmm.
Onu havalara kaldıralım mı?
Kaldır bakalım.
Bu evi buraya kim koydu?
Sen. Sen koymadın mı?
Yok, koymadım.
Kim koydu?
Sen mi koydun?
Hayır.
Kim koydu?
Kim koymuş olabilir?
Bu bizim ilk kıyımız.
Bak tertemiz duruyor. Bak anne tertemiz duruyor.
Evet.
Senin telefonu hem sen arkasına televizyonu neden hoparlörü koyuyorsun?
Ne yapayım?
Kutusuna koy.
Açacak mısınız?
Hı?
Müzik açayım mı?
Evet.
Dans edecek misiniz?
Evet ama Fethi'yi bakıyorum merak ediyorum şarkıyı.
Tamam. Tamam.